Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kendi sınav senemde çok muzdarip olduğum, kendimde yaşadığım ve çevremde birçok arkadaşımda yaşadığı, muhtemelen bu videoyu açtığına göre senin de yaşadığın T Y T'deki zaman problemi, zaman sıkıntısı hakkında konuşacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere biz T Y T'de dört tane dersten sorumluyuz. Türkçe, matematik, fen, sosyal ve bu derslerin aslına baktığınız zaman hepsinin taktikleri çok daha farklı. Çünkü e, Türkçe'de hızlanmak için, zaman kazanmak için yapman gereken sistem daha farklıyken matematikte daha farklı, fende ve sosyalde çok daha farklı. E, bizim bu videodaki amacımız şöyle söyleyeyim. Bu dört dersi ben ayrı ayrı ele alacağım ve hepsinde kendi bilgi ve birikimimi size aktarmaya çalışacağım. Karşılığında ise sizden tek beklediğim şey bu videoya bir beğeni, bir de güzel bir yorum bırakmak. Eğer benim daha çok içeriğimi görmek istiyorsan kanala abone olabilirsin. Evet, şimdi Türkçe ile başlıyorum. Ee, Türkçe arkadaşlar bildiğiniz gibi kırk soru ve ben bu kırk soruyu kendi sınav senemde ortalama olarak otuz dakika civarlarında bitiriyordum. Bazen yirmi beşlere kadar yükseldiğim oluyordu. otuz beşlere kadar da düşüyordum. Sınavda da yaklaşık olarak otuz beş dakikada ben Türkçeden çıkabildim ve otuz beşe beş yaptım. Ya da otuz altıya dört yapmış da olabilirim. Öyle bir sonucum vardı. Ee, şimdi bizim Türkçe'de yapmamız gereken şey nedir? Ondan bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle tamam hızlı çözeceğiz ama Türkçe'de öncelikle yapmamız gereken bir şey var. Çıkmışların hepsini taramak. Hani bunu dipnot olarak söylüyorum. Sınava kadar K P S S, D G S, T Y T, A Y T'deki bütün Türkçe çıkmışlarını çözmeye çalışın, paragrafları falan. Bu sizin faydanıza olacaktır. E, hızlanmak için de öncelikle dil bilgisini çok iyi bilmek zorundasın. Çünkü dil bilgisi bizim zaman kazanacağımız bir olay. Yani otuz beş tane paragraf var, beş tane dil bilgisi var. Sen bu otuz beş paragrafı otuz dakikada, yirmi sekiz dakikada çözebilirsin. Tamam. Ama dil bilgisindeki konuda eksikliğin varsa o beş dil bilgisi sorusunu, e, on dakikada çözemezsin. Çünkü bilmiyorsun. Hani, e, biliyor olsan üç dakikada tak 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 işaretlersin. Mesela sıfat fiil dediğinde hemen anası mezar dikecekmiş yazarsın kenarıya. Hemen tak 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 metinden bulursun, elersin falan. Hani ondan dolayı dil bilgisini çok iyi bilmemiz lazım. Onun dışında Türkçe ile ilgili verebileceğim ikinci taktik, denemeye ilk başta Türkçe ile başlayın. Bu da çok önemli bir detay çünkü sağlam kafayla Türkçeyi çözmek çok daha doğru bir olay. Benim Türkçe'de kendi, e, taktiklerimden biri de şuydu. Arkadaşlar metinde okumadan önce, metine geçmeden önce bir soruyu okuyun. Soru kökünü aşağıdakilerden hangisi yanlıştır, doğrudur gibi bir şey diyor ya. Önce bir şıkları okuyun. Mesela aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deyip ben aşağıdaki şıkları okuduğumda Zaten metinde bana ne bahsettiğinden ben e, anlıyorum. Fragman gibi bir şey o. Hani diyor ki işte Ali köye gitmiş. Ali köyde top oynamış. Ali köyde top oynarken kavga etmiş C şıkkında. Ali kavgayı yenmiş. E, Ali pazara gitmiş. Sallıyorum şık. Ben diyorum ki şıkları okuduğumda hemen hemen bir taslak oluşturuyorum. He, demek ki Ali diye bir çocuk var. Köye gitmiş, kavga etmiş futbol oynarken falan filan diyorum. Metni okurken şey diyor. Ali yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda şuraya gitmiştir. E, yüzüncü yıl sebebiyle Türkiye-Suriye sokak mahalle futbol maçı yapıyorlardır. İşte Ali Suriyeli bir çocuğu dövmüştür falan. Ben mesela uyduruyorum, böyle bir metin yazılmış oraya. E, sen okurken diyorsun ki ha diyorum bak aşağıda şıklar vardı. Tık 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 eleme yapıyorsun. Ondan dolayı mesela yirminci saniyesindeyken paragrafın sen cevabını işaretleyip çıkabiliyorsun işin içinden. Ondan dolayı şıkları okuyarak başlayabilirsin. E, bir diğer maddemiz metin ile şıklar arasında eş anlamlı kelime uyumu olmak zorunda. Yani ya birebir anlamlarının örtüşmesi gerekiyor ya da eş anlamlı kelimeler olması lazım. Kırmızı al, işte mavi gök gibi. Hani gök rengi, mavi rengi falan gibi böyle şeyler olması gerekiyor. Bunlara da dikkat edersen senin için çok ama çok tatlı olur. Şimdi T Y T matematiğe geçiyoruz. Arkadaşlar T Y T matematik aslına bakarsanız çok fazla pratik işi. T Y T matematikte hızlanmanın yolu konuları çok iyi bilmenin yanı sıra bol bol pratik yapmak. Ee, ne yapmanız gerekiyor? Hemen ondan bahsedeyim. Arkadaşlar düzenli olarak her gün T Y T matematik denemesi çözmeye çalışın. yirmi netin üstündeyseniz bu dediklerim senin için geçerli. Her gün T Y T matematik denemesi çözmeye çalış. Tercihen geceleri uyumadan önce, akşamları yorgunken falan çözmek senin için daha faydalı olur. Sebebini birçok videomda açıklamıştım ama tekrar senin için anlatayım. Ee, çünkü sen denemeye girdiğin zaman mesela ben T Y T denemesi çözme sıralamam Türkçe, e, fen, sosyal, matematik ya da Türkçe, sosyal, fen, matematikti. Yani Türkçe başta, matematik sondaydı. Matematiğe geçtiğim zaman her zaman bir tık daha yorgun oluyordum. Matematikte yorgun olduğum için ondan önce ben matematiği yorgunken çözme antrenmanları yapıyordum. Yani e, akşam gece deneme çözerek matematikte yorgun olsam da o çalışmayı, o denemeyi maksimum verimle nasıl çözebilirim? Bunun çalışmalarını yapıyordum. Yani düzenli T Y T matematik denemesi çözmek veya deneme çözesin yoksa problem çözmek senin için faydalı olur. Hmm, onun dışında ne yapılabilir başka? Matematiğe en az, yani öyle bir çözeceksin ki diğerlerini matematiğe bir altmış yetmiş dakika gibi bir süre bırakman gerekiyor. Hani mental olarak rahat çözebilmen için. Rahat olunca daha hızlı çözülebiliyor bu arada matematik. Ee, bir diğer çalışma yöntemi mesela problem çözmeye karar verdin. yirmi probleme yirmi dakika gibi bir süre ver. Kendini pro-, problem veya normal bir soru çö- çözerken konuşamamaya başladım. Çözerken süre olarak kısıtla.
Yani de ki bak burada on beş tane problem var, ben bu on beş problemi on beş dakikada çözeceğim. Kronometreyi başlat ve kendine stres yaptır. De ki on beş dakikada bitirmem lazımdı da on üç dakika oldu da oydu da buydu ve on beş dakika dolduğu zaman bırak o kalemi. Bırak ki beynin, e, senin ona verdiğin sürede o görevi tamamlayamadığını anlasın. Hani mesela matematikte dört dakikada çözdün dört soruyu. Bu çok güzel ama sekiz soru çözmen gerekiyordu. dört dakikada öyle bir süre vermişsin. Çözemedin ya, kağıt kalem bırak ve böyle bak bir de ki ah ya çözemedim işte, ben bunu beceremedim, ben salağım falan. Hani bak mesela hani kendine birazcık yüklen, o stresi yap. Beynin bundan sonra o kısıtlı sürede onu çözmek için emin ol böyle daha böyle şeytan gibi olacak. Daha açık ve net çözmeye başlayacağın soruları. Yani düzenli soru çözmenin yanı sıra süreyle soru çözmekte T Y T Matematik'te bir taktiğimiz. T Y T Fen ve Sosyal'de aslında yapmanız gereken şey çok daha basit. E, T Y T Fen ve Sosyal'deki konu eksiklerimizi kapattığımız zaman çok hızlanırız. Tamam, bunda hiçbir problem yok. Onun dışında T Y T Fen için, e, yine günlük düzenli soru çözmeni öneririm. Deneme çözebilirsin. Her gün bir tane deneme çözmek senin maksimum o on beş yirmi dakikanı alır. Ama, e, uzun vadede baktığın zaman bu süre öyle bir kısalıyor ki mesela sınava kadar iki yüz gün var, örnek veriyorum. iki yüz tane T Y T Fen denemesini sen gidip Mart Nisan'dan sonraya sıkıştırmak yerine her gün bir tane çözsen o dönem geldiğinde zaten piyasada çözülmemiş deneme bırakmazsın ve emin ol bir T Y T Fen denemesini yedi altı yedi dakikada çözebilecek düzeye kadar hızlanabiliyorsun. Tecrübeyle sabit. T Y T Sosyal'de ise haftalık düzenli olarak iki üç günde bir coğrafya harita çalışması ve, e, coğrafyadan yine konu çalışması yapabilirsin. Coğrafya harita çalışması ve normal videolar benim kanalımda da mevcut. E, ona göz atarsan senin için süper taktikler var orada. Mesela haftada bir iki gün benim harita videomu açıp çalışırsan emin ol yaklaşık iki hafta içerisinde haritada artık hiçbir problemin kalmayacak. Bunu da garanti ediyorum çünkü benim harita videom o zaman gerçekten büyük emekler vererek harcadım, harcayarak oluşturduğum bir videoydu. Kendi kodlamalarımdan da bahsetmiştim. Mutlaka sana faydası olur. Ee, genel olarak T Y T için bunu söyleyebilirim ders ders baktığın zaman. Genel bir tavsiye de vermek gerekirse arkadaşlar evde çözdüğünüz denemelerde yüz yirmi soruya yüz yirmi dakika vermeye çalışın. Üstüne çıkmamaya çalışın. Maksimum yüz otuz dakika falan verin. Yani normal denemenizden, normal sürenizden otuz dakika, kırk dakika gibi daha kısa bir süre verirseniz beyniniz o sürede onu yapmaya artık alışmaya başlayacak. Hani belki birinci denemenizde olmayacak, belki beşinci denemenizde olmayacak ama emin olun onuncu denemenizde ya da yirminci denemenizde artık o istediğimiz sürelere gelmeye başlayacağız. Evde çözdüğünüz denemedeki amacınız yüksek net yapmak değil, yüksek stres altında en iyi sonucu almaya çalışmaktır. Şey gibi düşünün, hani Ee, bir kömür elmas olması için yüksek basınçta baskı altında işlem görmesi gerekiyor. Siz de bir kömür gibisiniz. Ee, yüksek basıncı gördüğünüz zaman emin olun elmasa dönmeye başlıyorsunuz. Ben A Y T matematikte başladığımda on on beş net civarında başlamıştım. Gerçek sınavda kırkta kırk yaptım. T Y T matematiğe iki bin yirmi birde girdiğimde on yedi net gibi bir netim varken öbür sene girdiğimde otuz yedi netim vardı. Ee, yani anlatmak istediğim şey şu: doğru çalışmayı yaptığınız zaman o netlerin yükselmeme gibi bir şansı yok. Videoyu izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Videomu beğendiysen like atmayı ve güzelinden bir yorum atarak kanalıma destek olmayı unutma. Benim daha çok videomu görmek istiyorsan kanala abone olabilirsin. Zil tuşuna basıp bildirimleri açmayı da unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.